Yayın başladı ama şey yok, izleyen yok. Neyse arkadaşlar, hepinize merhabalar. Şimdi sizlere server'ın linkini atacağım. Linke basarak yanıma gelebileceksiniz. Bugün kafamıza göre takılıyoruz. Şimdi size linki atıyorum hemen. YouTube'a giriyorum. Bugün troller olmayacak arkadaşlar. Troller iptal oldu. Troll yapınca kazalar oluyor. Troll olunca kazalar oluyor. O yüzden troller iptal oldu. Heh, burada direkt yayını buldum. Burada zaten buldum direkt yayını. Oh, mikrofon kapalı sandım. Ödüm koptu ya. Neyse, şöyle kopyala yapıştır yaptım. Ve tamamdır. Tamamdır arkadaşlar, size linki attım. Size linki attım arkadaşlar. Tamamdır. Bir dakika, yüzüm gözükmesin. Yoksa ban yiyorum ha. Tamamdır arkadaşlar, size linki attım. Linki attım size arkadaşlar, gelebilirsiniz. Evet. Hadi bakalım tak bugün. Bu arkadaşlar Keep Up güncellemesi geldi. Onu da bir bilin yani. Zaten biliyorsunuzdur muhtemelen. Minnoş'u çıkaracağım öncelikle bir. Minnoş'u. Minnoş, gel bakalım buraya. Minnoş.
Merhaba sahip.
Merhaba. Kameranın da pili bitiyor ya.
Ne oldu sahip? Video mu çekiyorsun?
Video çekmiyorum ama yayın yapıyorum.
E senin yayın engelin yok muydu?
Vardı ama kaldırmışlar.
Vay, çok güzel.
Yalnız kameranın pili bitiyor. Neyse, kameranın pilini ben görebiliyorum. Bire düştüğü anda yayın kapanacak zaten. Yok, hayır, kapat. Kapat şöyle. Heh. Yayındayım arkadaşlar, çok güzel. Yayın yapabilmem yani gerçekten çok hoşuma gitti. Linki size attım arkadaşlar. Linkten şu an özel dünyadayım arkadaşlar. Dünyanın linkini size attım. Bu arada bir de yayınıma çıkma şansınız oldu. O açıdan da güzel oldu yani. Şimdi önce son günlerimizi şu şeyle geçirelim. Cadılar Bayramı güncelleme son günlerini bununla geçirelim. Bu arada arkadaşlar admin kanadı aldım ben. Videolarımda fark etmiyor olabilirsiniz ama neyse. Bu çiçek kostümünü aldım. Minnoş nasıl durdu?
Sahip, Cadılar Bayramı da geldiği için biraz korkunç duruyor ama neyse.
Neyse Minnoş. Arkadaşlar bunu kiralıyorum ben çünkü oyuna para yatıramıyorum. O yüzden de bu zırhı... Aa, 4 kişi izliyor. Neyse. Oyuna para yatıramadığım için sadece reklam izleyerek kiralayabiliyorum. Bir de XD Plus aldığım için oyuna para sadece onun için yatırdım. XD Plus almak için, yani XD Plus aldığım için reklam izlemiyorum. Bu arada para harcadığımın ailemin haberi var. Özellikle annemin XD Plus aldığımı biliyor. Aa, 13 kişi izliyor. 13 13. Biri daha basması lazım. Birinin daha basması lazım. Arkadaşlar 13. Bir dakika, bu ne? Ha, XP'yi gösteriyordu bu, tamam. Ha, 22 kişi izliyor. O birisi de like da atmış. Muhtemelen bu 22 kişiden birisi Glitch Cat, Golden Kitty, Sliver Kitty Cats vardı yani. Aa, birisi geldi. Birisi geldi özel dünyaya. Bir dakika. Burası özel dünya değil mi? Yani özel dünyadayım ben şu an, değil mi? Yo, özel dünya değil mi? Bir dakika. Şöyle şeye geçiyorum bir. Yo, özel dünya değilmiş. Arkadaşlar yanlış yerin linkini atmışım. Apacoan Shorts selamun aleyküm yazmış. Aleyküm selam. Bir dakika arkadaşlar, yanlış server'ın linkini atmışım size. Özür dilerim. Özür dilerim, yanlış server'ın linki. İbrahim Ercan size selam verdi. Arkadaşlar yanlış server'ın linkini atmışım. Gerçek server'ın linkini şimdi atacağım. Özel dünya açmadan yayına başlamışım. Arkadaşlar. Neyse. Bir dakika. 3 like. Bu arada like'lar için teşekkür ederim. Yanlış server'ın linkini atmışım. Arkadaşlar. Yanlış server'ın linkini atmışım ben. Bir dakika, şunu sil. Şunu sil. Bir dakika, sil şunu. Heh, tamam, sildim. Şimdi asıl server'ı yapıştırıyorum. Tamamdır. Şimdi şunu da sabitleyeceğim. Sabitledim, tamamdır. Tamamdır arkadaşlar, sabitledim. Yanıma gelebileceksiniz. Onu söyleyeyim. Yanıma gelebileceksiniz. Bir dakika, yüzüm gözükmesin değil mi? Yüzüm gözükürse bittik. Yine engelim çıkar. Neyse. Evet arkadaşlar, linki size attım. Gelin, özel sunucudayım, onu da bilin. Evet, linki attım. Evet, linki attım. Pili ne durumda? Kamera arkadaşlar, kameramın pili biraz çabuk bitiyor. O yüzden kusura bakmayın. Kamerada bir arıza çıktı da kameram, yani canlı yayın kameram biraz arızalı da ondan dolayı kusuruma bakmayın. Bir de bir şey daha diyeceğim arkadaşlar. İstanbul PKX'ye benim telif atmam lazım çünkü o canlı yayınları bilgisayardan yaptığı zaman eline kamerayı alıyor. Öyle bilgisayarı çekiyor. Yani öyle bir konu var. 19 kişi izliyor bu arada. Teşekkürler, cansınız. Benim yayınlarım bayağı izleniyor arkadaşlar. Canlı yayınlarım bayağı izleniyor. Neyse. Arkadaşlar bu chatte gördüğünüz link arkadaşlar dünyanın linki, PKX'nin linki. Ona basarak yanıma ışınlanabilirsiniz. Özel sunucudayım şu anda.
Nasıl geleceğim? Linke basarak. Hatta dur. Belki de özel dünya olduğu için olmuyordur. Dünyayı herkese açık yaptım. Tamamdır. Dünya şu an herkese açık. Linke basın ve yanıma gelin. Dünyayı herkese açık yaptım şu an. Hadi gelin. Hepinizi bekliyorum. Link attım. Apocan Shorts 14. Linki attım ya, ona basacaksın. Evet. Hadi bakalım. Bekliyoruz hala. Minnoş, sana bineyim mi? Bin sahip. Ya da yok, binmeyeceğim. Yoksa bir bug oluyor ve arabaya binemiyorum arkadaşlar. Petinize binmeyin yoksa bir bug olur ve arabanıza binemezsiniz. 12. Bu arada ben araçlarımı göstereyim. Bisikletim var. Kaykayım var. Böyle bir motosiklete benzer bir şeyim var. Cadılar Bayramı süpürgem var. Şeyim var. Bu var. Bunun adı neydi? Tekerlekli sandalye. Admin aracı var bende. Admin aracı. Bebek arabası ve ikili bisiklet. Evet, birisi geldi mi? Yok, gelmedi. Sahi geldim, bir kontrol edeceğim ya. Bir dakika. Uni yakınındakiler. He, yakınımda kimse yok ki. Arkadaşlar niye linke basmıyorsunuz? O kadar link attım yanıma gelin diye. Yoksa sahte link mi? Anlamadım. Neyse ya. Hadi bakalım, linke basın ve hepiniz gelin. Hepinizi bekliyorum arkadaşlar. Gelin bakalım. Gelin. Bu yayını sizinle istila edeceğim arkadaşlar. Yayın yapamadığım günlerin acısını çıkaracağım ve bu canlı yayınımı sizlerle beraber yapacağım arkadaşlar. Evet. Hadi bakalım. Gelsinler bakalım. Bir dakika. Kamerayı şöyle bir tut. Kameraya da dokunmaya korkuyorum her an düşecek diye ya. Arkadaşlar bu arada troller bitti artık. Troll yapmıyoruz. Eski canlı yayınlarda troller vardı ama artık troller yok. Gelen var mı? Yok galiba. Bu arada canlı yayında ekran çok kötü gözüküyor. Kusura bakmayın arkadaşlar. Ekran kaydedicim yok. Bir kişi izliyor. Niye herkes çıkıyor yayından ya? Bir dakika, bir yakınımdakilere kontrol edeceğim. Yakınımda kimse yok ki. Arkadaşlar bir de bilgisayardan fotoğraf çektiğiniz zaman mesela gelin minnoş çekelim. Bakın, izin vermiyor bilgisayarda çekmeye, yayınlamaya yani. İzin vermiyor. Sırf bilgisayarda fotoğraf çekebilmek için kreatör olmak lazım. Arkadaşlar bakın size gizli plan vereceğim. Bunu sadece siz bileceksiniz, tamam mı? Kimseye söylemek yok, tamam mı? Şimdi kreatör olduğum zaman bir paket çıkaracağım. O pakete Pams, Boto, Faiska, Bruce ve Tobias ekleyeceğim. Üstelik hepsini bedava yapacağım.
Anladınız mı? Bunun için abone olabilirsiniz istiyorsanız. Sizler için paket çıkaracağım ve o pakette Pumps, Boto, Tobias, Bruce ve Faiska ekleyeceğim. Bu bir kişi muhtemelen moderatör, yani GKTG yumuşak GK yumuşak YN. Anladım. Anladım dedi ve gözlerine kalp attı. Tamamdır. Hadi o zaman linke basın ve hepiniz gelin. Dünyayı zaten herkese açık yaptım. Bir dakika, herkese açık değil mi dünya? Evet, herkese açık dünya. Dünya herkese açık arkadaşlar. Gelin hadi. Şöyle bir istila edin şu dünyayı. Bir dakika. Ha yok, birisi geldi sandım. Şuradaki yöneticilerden birisi geldi sandım ya. Arkadaşlar ben favori yöneticime yanına şimdi koşacağım. Bakın. Bu favori yöneticilerimden birinin yanına koşacağım. Yani bunlardan sadece bir tanesi benim favori yöneticim. Onun yanına koşacağım, favorim olan yöneticinin. Evet, benim favori yöneticim Jenny. Jenny hem çok tatlı hem de videolarında falan bize rehberlik ediyor. Jenny bir de çok tatlı. Şu an kamerada dünyanın en çirkin insanı olarak gözüküyor da PKX'ye girseniz çok tatlış. Bakın arkadaşlar şimdi küçük yaşta PKX'de oynayanlar şimdi Nimda'nın şu izinden korkabilir. Arkadaşlar bu Nimda'nın izi, Nimda'nın gerçek hayatında çizik çıktı yüzünde. Yani Nimda'nın gerçek hayatında bir yara çıktı, iz çıktı kaza sonucunda. Ve karakterine de özel admin böyle bir iz yaptı. Bir de bu oyunun en nadir yüzü. Oyunun en nadir yüzü. Kimsede yok. Sadece Nimda'da var bu yüz. Bakın bu yüz de mesela çok değerli. Admin'in yüzü bakın. Şu yüz de çok değerli. Herkes kolay kolay bulamıyor. Bir tek Özgüç TV'de var. Jenny'nin yüzü nadir değil arkadaşlar. Herkes bulabilir. Sky'ınki de hem nadir hem de şey yani nadir mi desem yaygın mı desem ikisinin arasında bir şey Sky'ın yüzü. Gossip Girl. Gossip Girl. Hiç sorgulamıyorum zaten. Gossip Girl'ın yüzü. Bir dakika. Heh, şuradaydı, tamam. Bakın. Abi gelemiyorum. Nasıl gelemiyorsun? Linki attım ya. Ne oldu? Linke basınca ne oldu? Bir şey mi oldu linke basınca? Gelemiyorum dedi. Bir dakika, benim yüzüm nerede? Kendi yüzümü kaybettim. Heh, burada, tamam. Arkadaşlar size bir şey soracağım. Çoğunlukla başka dünyaya geldim. Nasıl başka dünyaya geldin? Bir dakika. Başka dünya. Linke bir daha bassan. Bir daha bas. Dünyayı herkese açık yaptım. Bilmiyorum.
Linke bir daha bas. Dünyayı herkese açık yaptım. Bu arada <laughs> benim parmaklarım maşallah örümcek gibi. 4 kere bastım zaten. Ha, o zaman bir sıkıntı var. Linkte bir sıkıntı var. Ben şu an bunu öğrendim. Bir dakika. Fakat yalnız bir şeyi kontrol etmem lazım arkadaşlar. Az önce başka bir şey amaçlı da atmıştım yani. Sizin için attım da sadece sizin için değil, başka bir amaçla da attım linki. Bakalım gelmiş mi? Oğlum geldiyse çok mutlu olurum var ya. Bir oyuna tekrar giriyorum. Bu arada oyuna tekrar girdim. O yüzden aynı dünyada olmayacağım. Onu da bilin. Bir dakika, kameranın pili ne kadar? Eyvah. Her an kamera her an kapanabilir. Her an. Çok büyük olasılık. Her an kapanabilir kamera. Arkadaşlar kamera kapanıyor. Bu akşam bir yayın daha gelecek arkadaşlar. Kamera amaçlı şu an yayını kapatıyorum. Tek ben varım yayında. Evet, şu an yayını kapatıyorum. Akşam bir daha yayın yapacağım. Şu an kameranın pili bitiyor. Haydi görüşürüz.